Merhaba sevgili arkadaşlar, mutlu pazarlar öncelikli olarak bugün 4 Eylül Pazar İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yerli yarış programımız, tabii Eylül ayına girdiğimiz için yeni düzenlemeler oldu. Artık yani pazar günleri 3 tane yerli yarışlar oluyordu. Sıkıştırılmış program oluyordu hatta, öyle diyebilirim. Yine normale döndü. Gündüz İstanbul yarışımız var. Her zamanki klasik saatine alındı. Adana'da akşam koşusu olarak uygulanacak. Adana'da uzun zamandan beri yoktu. En azından burası da başladı. Öncelikli olarak her iki programımızda yayında arkadaşlar. Bir Amerika yarışımız var. O da yine gün içerisinde sizlere ulaştıracağım bir program arkadaşlar. Bunu öncelikli olarak belirteyim. Tabii İstanbul programına gelmeden önce arkadaşlar küçük bir konuşma yapacağım. Kusura bakmayın, bazı arkadaşlarımız rahatsız oluyor ama en azından bilgilendirme amaçlı. Şimdi bir arkadaşımız burada bana yani yayınladığım YouTube kanalında işte reklamlar çok oluyor. İşte 20 saniye reklam olur gibi bir isyanda bulundu. Ben reklam aralıklarını ben yapıyorum ama şimdi her koyduğum reklam aralıklarında reklam çıkmıyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. 1000 izleyiciden en fazla 200 kişiye çıkıyor reklamlar. Yani herkeste maalesef olmuyor. Bizler de ona göre bir reklam kazançları elde ediyoruz. Yani en azından buradaki elektrik masrafımız, bilmem ne masrafımız çıksın. Zaten elektriğe biliyorsunuz yine zam geldi. Yani sürekli artıyor. Artık yani inanın artık hiçbirisine ulaşamıyoruz. Artık mumla yaşayacağız herhalde. O vaziyet onu gösteriyor. Maalesef emekliyim. Emekli maaşımızı alıyoruz. 3500 lira çıkarıldı. 10 aydır emekli oldum. Maalesef kiradayım. Ev sahibi çıkartıyor. Çıkmak zorundayız. Başka ev arıyoruz. Ev bulamıyoruz. Neyse, bu sıkıntıları dile getirmeyeceğim. Buradan kazanç bu reklamlar sayesinde daha evvel 4 aralık yapıyordum. Yani 4'er dakikalık 12 dakikalık bir videoda 4 tane reklam koyuyordum. Hadi bu son birkaç günden beri, hatta bir haftaya yakındır 3 reklama düşürdüm. Yani 3'e 3 kısma düşürdüm. En azından fazla reklam girmesin. Yani kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum. Yani buradan elde ettiğim gelir bana 276 lira mı 274 lira mı gelir geldi, elde ettim. Yani buradaki reklam kazançlarından günlük 12 saat olarak bunu sizlere program hazırlıyorum. Günde 3 program hazırlıyorum. Hadi pazartesi salı günü Amerikan değişik program vardı. Onlardan iki tanesini zaten en azından yapmayayım. En azından bir nefes alayım. Hem sizler için de iyi olur, benim için de iyi olur. Buna rağmen yine günlük en az 2 tane normal çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi dersek pazara kadar günlük 3 tane program yapıyorum ve günlük nerede baksanız en az 10 saat, 12 saat, bazen daha da fazla bilgisayar başında, yani inanın koltuk çöküyor yani o vaziyette sizlere program hazırlıyorum. Yani bunu çok reklam varmış gibisine isyan etmenize gerek yok. Ben en azından izah edeyim. Hem o 274 liranın da %15'ini Vergi kesiyor arkadaşlar. Yani böyle bir hayat artık. Yani sizlere ben bu kadar şey uğraşıyorum. Bakın en azından cumartesi günü ben Ankara yarışı tutturdum. 1700 kusur lira. Hem de kolay bir şekilde tutturdum. Hani bak eskiden ilk başlardan bazı arkadaşlarımız vardı. Onlar bir şey tuttuğu zaman inanın videoların açıklama bölümünde IBAN'a bir şeyler atıyordu. En azından bir çay iç parası bilmem ne şeyi. Hani bir en azından gönül, yarım elma gönül alma hesabı yapıyordu. Şimdi o da yok. Şimdi bir reklamlar da isyan ediliyor. Yani kusura bakmayın ya, ben artık yani ne yapacağımı şaşırdım. Hatta bir ara bir video yayınladım. Videonun sonunda normalde şablon paylaşıyorum. Ne hikmetse videoyu yüklüyorum YouTube'a ama YouTube'da artık ne olduysa ben de anlamadım. Yani birkaç kez öyle başıma geldi. Son kısmı almamış. Yani son kısmı gösterime sokmamış. Şablon göstermiş. Şimdi birkaç arkadaşımız orada şablon sormaya başlayınca hatta orada birisi dedi ki ya dedi sen dedi amma uzatıyorsun dedi yorumlarda. Açıklamalar bölümüne şablonu koy gitsin. İlk başlarda birisi <laughs> benden istemişti. Yayın hayatına ilk başladığım zamanlar ya ben dedi göremiyorum dedi, duyamıyorum dedi, bir şeyler dedi. Ya şablonu dedi şeye yazar mısın? Açıklamalar bölümüne, yani yorum yerini açar mısın? Ben de birkaç kez <laughs> yaptım. Ya 1000 izlenme var ya bir anda düştü, 150 izlenmeye düştü ya. Şimdi adam videoya bakmıyor ki. Ben ne yapayım şimdi? Burada bir emek karşılığında yani kusura bakmayın ya. Ben de bir nefes almaya çalışıyorum. İnanın bunu aldım. Yani bu böyle bir sistemler yüzünden zaten yakında bunu da bırakacağım yani. Kafaya taktım çünkü ya ömrümün sonuna kadar ben şey mi yapacağım ya? Ev hapsine kapatılmış gibi kendimi hissediyorum. Ya arada bir 2 saatlik 1 saatlik bir dışarı kendimi atmaya çalışıyorum. İnanın sıkıntıdan patlıyorum. Çünkü neden? Ya bunaldım. Resmen bunaldım. Eşim Ukrayna'da hapis gibi şeyde ne gidebiliyorum ne getirtebiliyorum. Öyle bir yerde kaldık Herson'da. Ruslar ilk zaten oraya aldı. Bir yandan ona moralim bozuk. Para istiyor. Her zaman gönderemiyorum. Yemin ederim kazandığım para zaten kaç para ki? Ev kirasına vereyim, elektriğe mi vereyim, başka şey mi vereyim? Vermediğim zaman da mesela küsüyor. Anlamıyor. Çünkü orada da pahalı. Bir patatesin kilosu 45 lira, 50 liraya bir kilosu. Evet şaka gibi. Su 40 lira. Bir litre su 40 lira Ukrayna'da. Bulunduğu yerde tabii. Her zaman. Değişik bölgeler farklıdır belki ama ne yapacaksınız şimdi ben neye <laughs> yetişeceğimi bilmiyorum. Ya sıkıntı, stres. Ameliyatım var, ameliyat olamıyorum ya. Çünkü neden? Ev değişikliği yapmam lazım. Doktor da dedi ki yazın ameliyat olman lazım. Hava sıcakken kışa dedi denk gelirse olamazsın. Eğer dedi gecikirsen dedi hani açık ve net konuşayım, yatağa bağlı kalacaksın. Çünkü senin dedi, böbreğin bir tanesi yok. Benim bir tane böbrek çalışmıyor çünkü. İkinci böbreğin de zarar görüyor şu anda. Hani o zaman dedi yatağa bağlı olursun, makineye bağlı kalırsın dedi. Böyle bir durum da var. Şimdi stres içerisinde zaten yaşıyoruz. Hayatımız Allah'a kalmış. Yani kusura bakmayın böyle bir sistemde bulundum ama ya şaka gibi dünyada yaşıyoruz ya. İnanın. <laughs> Ben şurada bir reklamın yani bir bu kadar zarar vereceğini hiç aklımın ucuna gelmez. Yani reklam dediğin ne ya? 5 saniye gösteriyor. 5 saniye ya. 5 saniyede şey yapamıyorsan ben ne diyeyim abi?
Allah kusura bakmayın ben yani izah etmekten gına geldi bana ya. Vallahi. Ondan sonra bana diyor ki dalga geçiyorsun işte yok şey olacak. Neyse boş verin o konular gibi ben programı bitireyim arkadaşlar. İnanın çünkü vantilatör karşısında terliyorum ya o pozisyondayım yani. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyim. Ben şu programı sağ salim bitireyim artık. Birinci koşu saatler 13.30'u gösterirken bir bayanlara ait bir yarış var. Kadın amatör binici 3 ve yukarı İngilizlerin kaç metre? 1600 metre çim koşusu. Neden böyle bunu simsiyah yapmış ki ben onu anlamadım. Günün tabii birinci koşusu burada altılı ganyan aslında koymamaları bence çok makbule geçerdi ama tjk daha belki programlarda bu kadınlara ait yarışları altılıya sokmuyordu. Vallahi iyi olmadı bence. Yani tamamen şey oldu. Çünkü burada kadınların gerçekten ne yapacağı belli değil. Atlar çünkü düşmemek için mücadele ediyor. Bazıları tamam geliyor gidiyor. Sürprizler oluyor. Yani olan yarış sever oluyor. Her türlü ne olursa olsun yarış sever oluyor arkadaşlar. Benim burada sıralama 3 nolu Gold Palat bu Antonio von der Brecker'e. 1 nolu Secret Eagle bu Manuel Levro'ya. 2 nolu Shipildat bir de 3 nolu pardon 4 nolu Küçük Zamanı benim bu koşuda önereceğim isimler ama imkanınız varsa bayağı kapatın. Yani şu kesinlikle olmaz demeyin. Bunlar getiriyor arkadaşlar. <laughs> Bayanlara ne yaptığı belli olmaz. O yüzden Allah kazası belasız bir yarış versin. Öncelikli olarak tercihimiz, inancımız bu arkadaşlar. Günün ikinci koşusu İstanbul koşusu. Şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim koşusu ve baktığım zaman 8 Tay'ın ilk kez start alacak bir yarışta 1 ve 2 ekürü, 3 ve 7 nolu safkanlar ayrı ekürü, 4 ve 5 de ayrı ekürü, yani 3 ayrı ekürün olduğu bir yarış. Tabi İstanbul'da gerçekten kısa sprinter bir safkandı. Valla Gold Card'ın tayıydı galiba, eğer yanlış hatırlamıyorsam Gold Card'ın olması lazım. Yağmur Sağanak'ın tayıydı. Gerçekten güzel bir sprinter bir safkandı. Kısa mesafe giderdi. Zaten sprint yapardı. Ama eşkalli maşallah. Onun adına güzel bir koşu bence. İnşallah güzel neticelenir. Öncelik 5 nolu Sound of Summer bu Torok temsilcisi 4 ekürü olan bu safkan. Kocakaya'da benim ilk tercih edeceğim isim 8 nolu Ray of Light. Bir Luxor temsilcisi Akın Sözen'le benim yine uzun zamandır bir hazırlıklara sahip bir isim. 2 nolu Ghost of Honor 1 nolu safkanla ekürü olan bu safkanda bir Hakkar temsilcisi ve Görkem Özçelik'te. Bir de 3 nolu King's Ransom. Bu Trivales temsilcisi Vedat Abi işte yine ekürü avantajıyla şanslı gördüğüm diğer isim. Hemen hemen hepsi söylemiş gibi olduk herhalde böyle ekürleri söylersek. 5-8-2-3 arkadaşlar benim bu koşudaki sıralama. Günün 3. koşusu Macao koşusu. Bir kısa vade 6-3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışta yakalamış olduğu güzel formuyla 4 nolu Reach of Victory bu Luxor temsilcisi Halis Karataş da bana göre kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Safkan'ın genel durumu da oldukça iyi. İkinciliği de son yarışında bayağı tatminkar. Bence kazanmaya çok yakın. Benim de banko olarak önereceğim isim oldu. 4 nolu Reach of Victory. Günün 4. koşusu Uluslararası Trakya koşusu. Bir grup 3 yine uluslararası niteliği taşıyor ama herhangi bir yabancı yarış safkan yok. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çim koşusu ve 1 ve 2'nin ekür olduğu 5 tay arasında koşacak olan bir yarışta baktığımız zaman 3 nolu Line Victory. Bu King David temsilcisi Halis Karataş'ta start alıyor. 4 yarışın 3'ünü kazanıp bir ikincilik elde eden safkan oldukça güzel formuyla bana göre de kazanmaya çok yakın, bir aksilik olmasa da kazanması gereken bir safkan. Benim küçükleri sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım ama rakip arıyorsunuz derseniz bugün en son yarışta 3 nolu Line Victory'ye geçilen, bugün Ekür'le start alacak olan 1 nolu Bright Fire Kocakaya bana göre en ufak hatasını affetmeyecek konumda olan bir isim.
Severler, değerli izleyenler, sabahlarda 6. koşu var sırada. 7 altılı ganyanın son ayağı ve 9 ganyanın ilk ayağı sonra başlayacak. Olarak 1 numaralı It's Not Coffee olacak. Jockey Jonathan ilk kez start alacak.
Yani önce 3, daha sonra 1 nolu safkan.
1 numaralı It's Not Coffee
Günün 5. koşusuna geldik. Güney Amerika Safkan İngiliz atı organizasyonu OSAF koşusu.
Sonra başlayacak.
Bir handikap 16 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çim koşusu ve 9 safkan arasında koşacak olan bir yarış.
6 numaralı Rockets
Aynı zamanda ikinci altılı ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı. Evet, 9 safkan arasında koşacak olan bu 5. koşuda Altınoğlu Ultra Shooter, bu Luxor temsilcisi Görkem Özçelik de güzel bir form yakaladı. Son 3 yarışta 2 tane birincilik çıkaran bu isim benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Altınoğlu Ultra Shooter. Daha sonra 7 nolu Kral Çıplak ve Weiner Valza temsilcisi de Mertcan Çelik de oldukça uygun kilosuyla ve bu arada güzel yakalamış olduğu formuyla da yine benim önlerde şanslı gördüğüm isim. 5 nolu Kopta bir Aprov temsilcisi Hişman Çizik'le start alıyor ve yine istikrarlı ve oldukça da formda gözüken bir isim. 3 nolu Peligrosa bir Yıldırım Bey temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Oldukça istikrarlı. Son 4 yarışın 4'ünde de üçüncülükle ayrılmış bir isim. Bir de 1 nolu King of the South. Bir Helmet temsilcisi Gökhan Kocakaya ağır kilosuna rağmen bugünün şanslı gördüğüm isimler arasında. 6, 7, 5, 3, 1 benim öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama 4 nolu Anadolu Efes'i ve 9 nolu Bülent'ten de geniş at oynamak isteyenlere önereceğim diğer iki isim. Önce 6, 7, 5, 3, 1, daha sonra 4 ve 9 nolu safkanlar. Günün 6. koşusu Horse Racing Ireland koşusu, bir kupalı yarış, kısa vade 9, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu. Evet, buraya baktığınız zaman 3 ve 4'ün ekürü olduğu, 6 safkanın yer almış olduğu koşuda ben önceliği ekürü avantajıyla start alacak olan ve çok güzel bir form yakalayan, son yarışı kazanan 3 nolu Hard Met, bu Luxor temsilcisi Halis Karataş'ta benim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. 2 nolu Bright Hope, Torok temsilcisi Ahmet Çelik'ten nihayetinde son yarışını kazanan bir isim. Aynı şekilde 1 nolu Egg of Fire. Bu safkanda Torok temsilcisi ve Gökhan Kocakaya'da artan formuyla ön planda gördüğüm isimler arasında. 3, 2, 1 benim bu koşudaki sıralama. Günün 7. koşusu uluslararası Boğaziçi koşusu, bir grup 2, 3 ve yukarı İngilizlerin 2400 metre çim koşusu ve birinci ikramiyesi de 1 milyon 725 bin TL. Maşallah diyelim. Güzel bir ikramiye, 3 ve 9'un ekürü olduğu bir yarış. Tabi burada bir tane yabancı yarış safkan görüyoruz. Bir Alman safkan, Alman orijinli 8 nolu Maxim. Bu Maximus temsilcisi zaten Türkiye'de de tayları var bunun.
Ama ne yaptığı belli değil. Arkadaşlar hiçbir bilgi de yok. Kapalı kutu yani, <laughs> onu da söyleyeyim. Neyse, ben burada bir nolu Burgas, bu King David temsilcisi Halis Kars. Son yarışını oldukça rahat kazanan bu isim mesafede zaten yatkın bir gazi şampiyonu. Benim bugün kazanmaya yakın gördüğüm isim olacak bir nolu Burgas. Küçük ve sevenler için alternatif de olsa bir banko alayım. Rakip arıyorum derseniz 7 nolu Zafer Ateşi Vedat Abiş'te. 2 nolu Long Runner eski formu gözükmüyor ama her şeye rağmen kalite bir isim, bir Giaponti temsilcisi Gökhan Kocakaya'da. 9 nolu Maximus Boy, bu Maximus Dream temsilcisi Ahmet Çelik'le Mekür avantajına sahip. Oldukça da formda, son iki yarışını arka arkaya kazanan bir isim. Bir de 8 nolu Maxim, o kadar at yazıyorsak bir de Maxim'i yazalım bakalım. Güzel bir yarış sergileyebilir. Tabii bir de yarıştan çıkma ihtimali var. Çünkü böyle genelde bir tek kalan safkanlar çıkıyor ama her şeye rağmen çok geniş at yazmak isteyenlere ilave edilmesi gereken isim olur. Önce 1, daha sonra 7, 2, 9, 8. Günün 8. koşusu Uluslararası Malazgirt koşusu, bir grup 3, 3 ve yukarı Arapların 1600 metre çim koşusu. 6 safkanın da yer almış oldu bu koşuda. Baktığım zaman 4 nolu Tuncer. Yani en sonunda bir İzmir'de güzel bir bekleme yarışıyla kazandı. Bu Carlsberg temsilcisi Mertcan Çelik'le yarış zaten çok süratli gidecek. Önde de gidebilir, arkadan da gidebilir. Yani Tuncer en azından bunu yapabiliyor. Benim kazanmaya yakın gördüğüm isim ama tabii ki nihayetinde son yarışını kazanan bir nolu Demir Perde, bu Akın Sözen'le her türlü bu grupta yazılacak isim. O yüzden 4 ve 1 benim biraz daha diğer rakiplerine oranla ön plana çıkan isimler ama 1-2 hatta yazarım yerim var derseniz en azından bir 6 nolu fış fış denilebilir. Çünkü son 4 yarışın 3'ünü kazanmış, bir ikincilik yapmış, oldukça iyi durumda. Bir de 2 nolu Kayasel, Vedat Abişli de yazılması gereken diğer isim. Ama önce 4-1, daha sonra 6 ve 2 nolu safkanlar. Günün 9. koşusu Uluslararası Topkapı koşusu ve grup 3, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim koşusu, yine aynı ikramiye 1.725.000 TL'lik bir ikramiye. 10 safkanın yer almış olduğu koşuda ben 8 nolu Agent Final. Notice Time'ın güzel temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine kaldığı yerden devam eden bu safkan iyi durumuyla kazanmaya çok yakın. Benim de bugünkü banko limanım oldu. 8 nolu Agent Final Ayhan Kurşun ile. Günün son koşusuna geldik. İstanbul koşusunun son bölünen ayağında bir şartlı 1-2 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çim koşusuna ve 8 safkanında yer almış olduğu koşuda 5 nolu Tale of the West, bir Victor Gallup temsilcisi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan bir Kurtel ekürüsüne ait. Kurtellerin zaten bir de daha atı var ama bilmiyorum artık bunu ekürü koşturmamışlar yine. Ben de 5 nolu safkan birinci at, daha sonra 3 nolu Rafi Boy, Win River'ın temsilcisi Akın Sözen'de yine iyi hazırlıklara sahip. 8 nolu Rosia Di Papa, bir Kaneko temsilcisi Vedat Abiş de yine ön plana çıkan taylar arasında. 508 biraz ön planda ama 1 nolu Katarsis ve 2 nolu King Runner'da bu ayakta biraz daha genişletmek isteyenlere önereceğim diğer isim. Önce 508, daha sonra 1 ve 2 nolu safkanlar.
Birinci koşu 3, 1, 2, 4, ikinci koşu 5, 8, 2, 3, üçüncü koşu 4 tek, dördüncü koşu 3, daha sonra 1, beşinci koşu 6, 7, 5, 3, 1, daha sonra 4, 9, altıncı koşu 3, 2, 1, yedinci koşu 1, önce 7, 2, 9, 8, daha sonra 8. koşu 4, 1, daha sonra 6, 2, 9. koşu 8 tek, son koşu 5, 3, 8, daha sonra 1 ve 2 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.